Selamun aleyküm dostlar. Ben Hasan Alkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videomda öncelikle e, G S G Wyandotte Silver, özellikle ağırlıklı olarak Silver Wyandotte, Koşin ve Hint civcivler büyütüyorduk. yirmi beş günlük oldular. Şimdi onlar da bu tarafa önceki büyük e, kümesimizi alacağım. Yerleri dar gelmeye başladı. Hem de kendimce cinsiyet tahmini yapıp sizlerle sonucu paylaşmayı düşünüyorum. Buna göre zaten bunlar ölmedik sürece büyüyene kadar duracaklar. Hep birlikte şimdi seçim işlemine geçelim. Civcivleri taşımadan önce yeri hazırladım. Biliyorsunuz bunlar benim önceden kafeslerim. Şu köşeye ilk bir iki gün alışsınlar diye altına çuval serdim. Yemliklerini koyacağım. Yine iki adet suluk bıraktım. Çünkü artık orası dar gelmeye başladı. Gelişimleri çok güzel. Bugün yirmi beş gün oldular. Şu şekilde. <clears throat> Işık da sallamayacağım artık. Burası yeterince sıcak. Ondan dolayı şu şekilde birazcık da örttüm. Civcivlerimizi taşıyacağız. Taşımadan önce iki aylık civarı burada Australorp ve Tinted civcivler var. Bunları da analığım için rica etmişti. Ona büyütüyorum. Kendisi yaylaya götürecek. Ee, ölümsüz çok güzel büyüdüler. Horoz tavuk oranı da şu an için normal gibi ama tabi birazcık daha büyümeleri lazım. Bir tık belki içinde horozlu olmuş olabilir fazlalık. Yine onların da yemlikleri, ikinci dönem yemleri, sulukları, kafesleri burada. Bir tık daha büyüdüklerinde bu kafesten çıkartıp bunları da eğer daha yolcu olmazlarsa şurayı şöyle gereleyip tamamen toprağa salmayı düşünüyorum. Onun haricinde tavşanlarımız da büyüyor. Dört adet tavşanımız vardı. Bakalım bunlar da ne zaman büyür, ne yapar. Ay ay sizlerle paylaşımlar yapacağım.
Civcivleri şöyle benim taşıma sepetim var. Onu aldım. Bir de şuraya işte G S G Wyandotte, Silver Wyandotte, Splash Wyandotte, Cochin ve Hint olarak içindeki sepetin içinde bunlar var. Kimden kaç adet dişi erkek oranı nasıl? Ben bunu tayin etmeye çalışacağım. Biraz uzun bir video olabilir. Şimdiden sabrınız için teşekkür ederim. Bismillah. Bu arkadaşlar Silver. Aynı zamanda şöyle kanat yapısından da göstereyim. Bunun düzensiz bir kanat yapısı var. Gördüğünüz üzere düzensiz bir kanat yapısı var. Aynı şekilde popo yapısı da şöyle tuttuğumuzda oval geliyor. Yine de ibiğine de bakalım. İbik kısmı da herhangi bir sivrileşme, çatallaşma yok. Bunu ben silver artı ve bir, yani eksi yazayım, dişi oldu anlaşılsın. Bir silver eksi oldu. Kanat yapısı düzenli. Aslında popo kısmı bunun biraz oval, yalnız kuyruk tüyünü gördünüz. Daha yeni çıkıyor. Horozun kuyruk tüyleri geç çıkar. İbik de bizi doğrulayacak mı? İbik de yakından görüyor musunuz bilmiyorum ama hafiften bir çatallaşma var. Bunu ben erkek kabul ediyorum. iki diyoruz artı. Bu da Silver Wyandotte. Yine düzenli bir kanat yapısı. İbik kısmında hafif bir çatallaşma ve kuyruk tüyü daha yeni geliyor. Bunu da üç silver pozitif diyebiliriz. Yani erkek.
Civcivleri aktarma işlemini bitirdim. yirmi iki adet Silver Wyandotte, üç adet Cüce Cochin, iki adet Splash Wyandotte, üç adet Hint ve bir adet de G S G civciv. Ee, şu an yirmi beş günlük olarak büyümekteler. Cinsiyet tayinlerine baktığımda kendimce hani çok bu işin emin olma profesörü değiliz. Ama kendimce bir oran çıkardım. Silver Wyandotte'da on iki horoz, on tavuk gibi gördüm. Kendi en azından deneyimlerim için, ama hiçbir zaman deneyimleyip büyütmedim. İlk defa olacak. Ee, Splash'ların ikisi de horoz, Wyandotte'ların. G S G'nin tavuk. Bir tane çıkmış, o da tavuk benim gözümde. Hintlerin üçü de tavuk gibi duruyor. Koşinlerin de üçü horoz gibi duruyor. Bakalım büyüsünler. Böyle giderse horozlara çalışmış olacağız. Civcivleri tek tek taşıdım. Yeni yerlerindeler. Çünkü orası dar geliyordu. Bu bağlamda bunları taşıdım. Şu irici olan görüyorsunuz, kalın bacak. Kalın bacak, ikisi de Splash Wyandotte. Ya bu cinsiyet ayrımında kanat diyorlar. İşte kaldırma var. İbik bakılıyor. E, popo yapısından bilen var. Kuyruk yapısından bilen var. Ama hep gördüğüm kadarıyla tahmin yani. Bir sonucunu söyleyen yok. Bence erkek, bence dişi diyebilirsiniz. Yani o anlamda ben kendimce ibik ve kanat yapısına bakaraktan, bir de kuyruk yapısına bakaraktan tahminlerde bulundum, not ettim. Zaten ölmezlerse şurada yirmi beş günlük oldular. Bir ay sonra hemen hemen belli olurlar neyin ne olduğu. Bir de Silver Wyandotte'ların ibiği balta olmadığı için, düz olduğu için o da birazcık zorluyor. Diğer türlü tavukları hani bu haddeye gelen yirmi beş günlükte yavaş yavaş ibikler sivrilmeye başlar. Bu da ciddi olarak yani tayinde size kol, yardımcı olur. İşte iki suluğunu koydum. Maşallah kıpır kıpırlar. İşte yumurtalarını haşlayıp izlemeyenler varsa civciv bakımı ile ilgili yine yukarıya linkini bırakırım.
Oradan civcivi öldürmeden nasıl bakabiliriz onunla ilgili linkini de bırakırım. İzlersiniz arkadaşlar. Hintler gayet atak. Yani sanki onlar da üç dişi dedim ama üçü de erkek de çıkabilir. Çünkü üçü de neyse aynı yani. Yani bütün yapıları uyuşuyor. Onun için bu bizim bileceğimiz bir iş şu an için daha değil. Tahmin herkesin en kolay yaptığı iş. Evet arkadaşlar. Buradan da yandaki kümesimize geçelim. Yumurtalarımızı toplayalım. Daha kuluçka makinesine yumurta yükleyeceğim. Şimdi yumurtalarımızı toplayıp kapanışı yaparız. iki numaralı kümesimize geldik. Evet, yine buradan maşallah on ikimize aldık. Boyutlar çok kötü değil. Zaten kuluçkaya girdiği için boyutun iri olması istenmeyen bir durum. Bakalım bunlar kaç yapmış. Ne oldu kızım? Yattım diyor, beni rahatsız etme diyor. Akşamüstü vakti. Fark. <laughs> Üşenmemiş, yumurtlamış. Bereket versin. iki, ee, altı, on iki, on yedi yumurta oldu orada. Gene yeni bir keşfettikleri burası var.
üç. Yine yirmi bir yumurta yapmışlar. yirmi iki oluyor, yirmi bir oluyor burası. yirmi küçüğü de sayarsak yirmi bir yumurta yapmış tavuk. otuz iki civarı tavuğumuz. Bir önceki videoda zaten bu oranlardaydı. Evet arkadaşlar, son olarak iki gün önce çıkan civcivlerimiz. Rır horozla Ligorin tavuktan çıkan. Artık yani dediğim gibi bir önceki videoda da bahsetmiştim. Lohman Sendi'ye evrildi civcivlerle. Lohman gibi çıkmıyorlar. Siyah benekler var. Beyaz ağırlıklı benekler var. Yani birebir Lohman Sendi gibi çıkıyor artık. Büyüyünce büyük ihtimal tonlaması da o şekilde olacaktır. Yine bunları da satmak için büyütüyoruz. Şurada da on adet G S G'miz. Orada bir adet çıkınca bunlar çok önem kazandı. Kayıpsız büyütmeye gayret edeceğiz. Şunlardan yine koydum, güzelce beslensinler diye bir süre sonra yemlik koyacağım. Yeme homojen bir şekilde ulaşmalar lazım. Şu üstteki civcivlerimizi taşıdık. Kısmen bir cinsiyet tayini yaptık. Yumurtalarımızı topladık ve günün akşam üzerini sizlerle beraber bitirmiş olduk. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz her türlü yorum da yapabilirsiniz. Kanatlı ve paylaştığımız içeriklerle alakalı yanıtlamaktan memnuniyet duyarız. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli günler dilerim.